Akdeniz Belediye Başkanımız Mustafa Gültak'la birlikte Zafer Çarşısı esnafı buluşması sonrasında bir aradayız. Başkanım, neler söylemek istersiniz?
Evet, hafta başı mecliste de konuştuk. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bazı söylemleri üzerine söz aldım. Ama her zamanki gibi bizi az konuşturmaya, zaman kısıtlaması yaparak işine gelmediği konularda bizi susturmaya çalışıyor. Ama sadece meclis yok. Tabii ki kendi imkanlarımız var, basın var, medya var. Sizlerin sayesinde de biz bunu tüm Mersin'e duyurmak istiyoruz. Burada iki konu var. Önümde ve arkamda olan, daha doğrusu iki tane bina var. Bu binaların adı halk arasında Kırmızı Lacivert İşhanı olarak geçiyor. Bu iki işhanıyla ilgili Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın riskli alan ilanı var. Onayı da var. Dolayısıyla bu ilan olduğu andan itibaren eğer büyük şehirde yaşıyorsanız o binalar hangi ilçe belediyesi sınırları içindeyse kanun diyor ki riskli alan ilan edilen yerde bakanlık onayladığında bu binaların boşaltılması, tebligatların yapılması ve yıkımı ilçe belediyesine görevi içindedir diyor. Dolayısıyla Büyükşehir Belediye Başkanı yasadaki bu maddeyi çok iyi bildiğinden dolayı bütün evrakları bize yolladı. Ama ben buradan altını çizmek istiyorum. Kırmızı lacivert işhanı iki tane bloğun sahibi ben değilim. Esnafla kavgalı olan ben değilim. Esnafa dava açan ben değilim. Bu binaların riskli alan e, olduğuna dair imzalı bir evrak alan veya bakanlığa başvuran ben değilim. Tabiri caizse ben burada taşeron firmayım. Yani yasa bunu bana emrettiği için ben yasadan üstün değilim. Bunu uygulamak zorundayım. Buradaki esnaflara gerekli tebligatları yapıp boşaltmalarını sağlayacağız. Daha sonra da gerekli işlemler devam edecek. Bu birinci konu. İkinci konu Zafer Çarşısı. Zafer Çarşısı ile ilgili ne Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde ne de bakanlıkta riskli alan olduğuna dair hiçbir evrak yok. Evet, kendi bir firmaya yaptırmış olabilir. Elinde bir evrak olabilir ama bu beni bağlamaz. Kendisini bağlar. Çok meraklıysa esnafla kavga etmek noktasında elinde bir evrak var. Vatandaşa tebligat yapabilir. Kendisi boşaltmak isteyebilir burayı ve yıkmak da isteyebilir. Yasa ona izin veriyor. Ama benim böyle bir yetkim yok. Ne zaman yetkim olur? Zafer Çarşısı ile ilgili elindeki evrakları bakanlığa sunar. Bakanlık bu onayları onaylayıp evet burası da riskli alan ilanıdır diye bakanlar imzalarsa, bakanımız imzalarsa o zaman yetki bana düşer. Dolayısıyla Zafer Çarşısı'ndaki göndermiş olduğu evrakların hepsini kendisine geri iade ettik. Yetki dışı bir davranış dedik ve kendisinin yapması gerektiğini söyledik. Yani iki konu var: Kırmızı Lacivert ve Zafer İşhanı.
Çok teşekkür ediyoruz.